9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 207. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 207 Sıfatları bulalım yönerge, aşağıdaki bilgi haritasını inceleyiniz ve metni okuyunuz. Bilgi haritası ve metinden hareketle soruları cevaplayınız. 1. İsimlere sorulan nasıl sorusunun cevabı niteleme sıfatıdır. Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları isimlerin rengini, şeklini, durumunu niteleyecek şekilde uygun kelimelerle doldurunuz. Cevap. İkinci isimlere sorulan nasıl sorusunun cevabı niteleme sıfatıdır. Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları isimlerin rengini, şeklini, durumunu niteleyecek şekilde uygun kelimelerle doldurunuz. Cevap. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 207 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.